Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Steam üzerinden oynanabilecek en güzel ve en eğlenceli, aynı zamanda sistem dostu olan 5 ücretsiz oyundan bahsedeceğim. Paladins. Oyun Steam üzerinden yayınlanmaya başladığında bir hafta içerisinde 5 milyon 400 bin kişi tarafından indirildi ve Steam'in ücretsiz olarak oynanabilen en popüler oyunlarından birisi oldu. Bir hafta içerisindeki indirilme sayısını ilk gördüğümde vay be, 5 milyon 400 bin kişi bu kadar kısa sürede bu oyunu indirdiyse gerçekten de harika bir oyundur diye söylenmiştim doğrusu. Yanıldığımda söylenemez çünkü gerçekten de oyun harikaydı. Günümüzde ise 25 milyondan fazla kullanıcısı bulunan Paladins'in Overwatch oyunu ile benzerliği dikkat çekiyor. Ama belirtmem gerekiyor ki Overwatch çıkmadan 2 yıl önce Paladins çoktan geliştirilmeye başlanmıştı bile. Dota 2 ve League of Legends'a prensipte benzeyen bir oyun olsa da mekanik olarak benzerlik ve farklılıklar gösteriyor. Kısacası bu oyun gerçekten çok zevkli. Hele ki Overwatch gibi oyunları seviyorsanız tam da size göre bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra oyun bize Türkçe bir arayüz sunuyor. Bunun da Türk oyuncuları kendisine çekmesinde büyük başarı sağladığını söyleyebilirim. Sistem gereksinimleri açısından da çok mütevazi bir oyun. Günümüzde birçok oyunda görülmesi imkansıza yakın olan, hatta Microsoft'un bile destek vermeye bıraktığı XP desteği bu oyunda bulunuyor. Ama bu sistemlerin düşük olduğunu duyup kafanızda grafik açısından kalitesi düşük gibi sorular getirmeyin lütfen. Çünkü oyunun grafikleri gerçekten de muazzam. Warframe. Bu oyun için şimdiye kadar oynadığım en güzel uzay temalı oyun diyebilirim. Çok katmanlı ve çok detaylı yapısıyla oyuncuları kendisine bağlarken farklı oyun modlarıyla da sürekli olarak yeni maceralara atılmanızı sağlıyor. Warframe aynı zamanda Paladins gibi kullanıcıya Türkçe bir arayüz sunuyor. 7. yılına giren Warframe, Steam üzerindeki ücretsiz oyunlar kategorisinde en tepede yer alan oyunlardan birisi. Her geçen gün muadilleri çıkıyor olsa da kolay kolay sırtı yere gelmeyecek gibi gözüküyor. 7. yılına girmiş olması sizleri korkutmasın çünkü devasa güncellemelerle birlikte kendini yeniliyor ve bizlere harika bir oyun deneyimi sunuyor. Oyunun grafik değerlendirmesine bakacak olursak görsel açıdan ışık ve doku güncellemeleri ile birlikte 7 yıl içerisinde kendini çok iyi bir şekilde yenilemeyi başarmış gibi görünüyor. Son olarak sistem gereksinimlerine geldiğimizde düşük performanslı bir bilgisayarda bile düşük grafiklerde oynama kaydıyla rahatça oynayabilirsiniz. Tıpkı benim yaptığım gibi. Bunu söylememin sebebi geçtiğimiz günlerde Stranded Deep oynarken işlemci sıcaklığının 100 dereceye çıktığını gördükten sonra birçok oyunu düşük grafikte oynadığım doğrudur. Yanlış hatırlamıyorsam suyun kaynama derecesi de tam olarak 100 derece. World of Warships. Çok söyleyemedim ama neyse. Oyun benim için tıpkı Warframe gibi kendi alanında oynadığım en güzel oyun diyebilirim. Wargaming, World of Tank ile karada başladığı yolculuğu World of Warships ile denize taşıyor. Aşırı gerçekçi gemiler ile çok büyük taktiksel savaşın içerisinde kendinizi buluyorsunuz. Oyunu ilk oynadığımda ne oluyor ya, gerçek savaşta falan mı izlemiştim? Çünkü oyun ücretsiz olmasına rağmen gerçekten de kullanıcıya mükemmel gerçekçi bir oyun deneyimi sunuyor. Oyunu oynamak isteyenler için belirtmeliyim ki oyun içerisindeki gemi türlerini çok iyi tanımanız gerekiyor. Oyun aslında bir nevi satranç oynamaya benziyor diyebilirim. Satrançta pek iyi sayılmam aslında. Sanırım bu oyunda da bu yüzden pek başarılı olamıyorum. Ama neyse, konumuz bu değil.
Gemilerin önemi savaşlarda çok yüksektir. Eğer sizin de gemilere hevesiniz var ise bu oyun tam da size göre. Oyunun grafik özellikleri muazzam düzeyde olduğu için sistem gereksinimleri de Warframe ve Paladins'ten biraz daha yüksek. Ortalama bir bilgisayar ile ortalama performansta oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Risk Global Domination Steam üzerinden 19 Şubat 2020'de yayınlanmaya başlamasına rağmen kısa sürede çok fazla kişi tarafından oynanır hale geldi. Oyun tam anlamıyla savaş strateji oyunu. Strateji denilince aklıma nedense yine satranç geliyor. Sanırım satrançta iyi olmadığım için bu oyunda da henüz bir galibiyet alabilmiş değilim. Risk aslında ilk olarak Ocak 2017'de iOS platformunda sessiz sedasız çıktı. Reklam dahi yapmadan kendi kitlesine bir şekilde ulaşmayı hedefledi ve bunu başardı da. Oyun çevrim içi bir şekilde oynanıyor ve oyundakilere sırasıyla askerler veriliyor ve bu askerleri dilediğiniz noktalara koyup dünyayı fethetmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki bu hamleleri yaparken stratejiniz çok önemli. Tabii dünyayı fethetmenin yanı sıra oyunda sıralı tur, %70'lik hüküm, başkentler gibi modlar da bulunuyor. Oyunda henüz galibiyet alamamış birisi olarak Avustralya kıtasını almaya öncelik vermenizi size taktik olarak söyleyebilirim. Ben henüz o kıtayı alamadım ama neyse artık. Sistem gereksinimleri açısından da oldukça güzel bir oyun kendisi. Her türlü bilgisayarda oynanabilir. Bu oyun strateji sevenler için harika bir deneyim olacaktır. Team Fortress 2. Ve son olarak ücretsiz oyun denilince akla ilk gelen oyunlardan birisi olan Team Fortress 2 Valve tarafından geliştirilmiştir. Oyunun en sevdiğim yönü karşınıza güçlü bir rakip geldiğinde sizi bezdirmek yerine daha fazla oynamanızı sağlatıp sizi geliştiriyor. Oyunda çeşitli haritalar, ilginç silahlar, aynı zamanda birbirinden farklı roller bulunuyor ve rollerin hiçbiri klasik oynanış stiline sahip değil. Yani her biriyle farklı senaryolar geliştirebilirsiniz. Oyunu eğlenceli hale getiren en önemli etkenlerden birisi de bu aslında. Team Fortress 2'nin grafikleri hem oldukça güzel hem de epey eğlenceli. Oynayanı 1970'lere götürüyor sanki. Oyunun rengarenk olması da bambaşka bir güzellik katıyor. Kısacası oyun son derece başarılı ve neredeyse tüm bilgisayarlarda oynanabilecek kadar sistem dostu. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.